Tarihteki ilk kırmızı kartı bir Türk hakemin gösterdiğini biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız gelin anlatayım. Futbol müsabakalarında uyarı ve ihraç hep vardı. Aslında belirli bir tarihe kadar futbol müsabakaları çok lokal ölçekte kaldığı için, uluslararası turnuva sayısı az olduğu için hakemlerin ihracı ve uyarısı o ülkedeki dille yapıldığında herhangi bir karmaşa yaratmıyordu. Ancak 66 yılında oynanan Arjantin ve İngiltere arasındaki bir maçta ihraç edilmesi gereken bir Arjantinli oyuncu İngilizce bilmediği için çıkmayı reddediyor ve saha karışıyor. Bunun üzerine bir çözüm arayışı içerisine giriyor FIFA ve FIFA Hakem Komitesi'nde bulunan eski bir de bir hakem olan Ken Aston bir gün Londra'daki evine giderken durduğu ışıklardaki sarı ve kırmızı ışığı futbola uyarlamak istiyor. 70 Dünya Kupası'nda da sarı ve kırmızı kart resmi olarak ilk kez deneniyor. Fakat turnuva boyunca herhangi bir oyuncuya kırmızı kart gösterilmediği için ilk kırmızı kart henüz çıkmamış oluyor. 74 Dünya Kupası'nda da Batı Almanya ile Şili arasında oynanan bir maçta maçın hakemi olan Doğan Babacan ilk kırmızı kartı Şilili oyuncu Caselli'ye çıkartıyor ve tarihteki ilk kırmızı kart böylece gösterilmiş oluyor. Daha sonraki turnuvalarda yaygınlaşan sarı ve kırmızı kart artık bugün futbol müsabakalarının bir vazgeçilmezi.